Merhaba arkadaşlar. Ünlem konusuna geçtik. Edat ve bağlacı da bitirdik. Ünlemleri de bitirerek fiiller konusuna geçeceğiz. Ee, bu siz hani bir yerden sonra sıkılanlar var ya. Bende de oluyor ya bazen. Ben de bazen pes etmeye yakınlaşıyorum ama pes edemeyiz. Olmaz. Asla. Şimdi değil. Ünlem konusu sadece bir yaprağımız var. Kendim hazırladım. Ee, direkt konuya başlayalım bence. Sevinme, coşma, kızma, acıma, şaşma, korkma gibi duyguları anlatan. Yani bizim sevinme, coşma, kızma, acıma gibi duygularımızı anlatan, seslenme, buyruk gibi durumları bildiren ya da doğa seslerini yansıtan sözcüklerdir. bir, iki, üç. Tamam. Sevinme, coşma, kızma, acıma, şaşma, korkma gibi duyguları anlatan, seslenme, buyruk gibi durumları bildiren ya da doğa seslerini yansıtan sözcüklerdir. Örneklere gelecek olursak. Ano diyor dedi çocuk. Bir video vardı, bilmiyorum izleyenler bunu anlar. Ah o yemediğim lupolar. Hangi lupolar? O yemediğim lupolar. Bak buradaki ünlem ah. Ah o yemediğim lupolar. Aman geç kalmayın. Anne neredesin? Bak. Neredesin? Kim? Sen. Buradaki anne çağırıyor. Anne neredesin? Elveda ey güzel gençliğim. E hocam susun artık. E sus artık. Buradaki e ünlem olarak, ünlem sözcüğü olarak kabul ediyoruz. Tek harfidir gerçi de. Ünlemler bazen cümle içinde değişik görevlerde de kullanılabilir diye bir notumuz var. Alma mazlumun ahına bak. Buradaki ah. Çıkar aheste aheste. Mazlumun ahını, ahı. Şöyle alalım. İsim tamlaması. İsim tamlamasında ne oluyordu? İkisi de isim oluyordu. At. Amansız bir hastalığa yakalanmıştı. Aman. Bak. Ah da burada. Aman da burada. Amansız bir hastalık bak. Nasıl bir hastalık? Amansız bir hastalık. Ne olmuş? Sıfat görevinde kullanılmıştır. Hemen hemen en basitlerinden biridir ünlem konusu. Dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuz fiil, eylem. İnşallah o konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Bay bay.